Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi ufak kendini tanıtır mısın bir?
Ee, Ben Ahmet Asıllı. iki bin yirmide Türkiye üç birincisi oldum. Ee, Şu an e, full stack yazılımcılık yapıyorum.
Merhabalar, ben Berkay. Yaklaşık on yıldır frontend developer olarak sektörde görev almaktayım.
Mustafa ben, yazılımcıyım. Mobil uygulamalar geliştiriyorum.
Şimdi ufak konsepti hemen anlatalım sana. Şimdi senin önünde bizim konu anlatımlarımızdan bir tanesi var. Coğrafya konu anlatımı dersimiz var. Senden bu konu anlatımını izlemeni ve yorum yapmanı isteyeceğiz. İstediğin yerlerde durdurabilirsin. Yorumlarını yapabilirsin. Buyurun.
İnsanoğlu bir dağla karşılaştığında ya zirvesine çıkıp onu fethetmek istemiştir, ya belirli bir kesimine kadar çıkıp yaylasında serinlemek istemiştir. Ya da Ferhat gibi dağı delip
Hocamız çok karizma yalnız.
Karizma mı?
içinden. Ama biz coğrafyacılar böyle değiliz. Biz bir dağa baktığımızda kırık mı, kıvrım mı, Horst neresi, Graben neresi, Antiklinal, Senklinal hepsini araştırmak isteriz. Bizde mi bir tuhaflık var yoksa alem mi bir tuhaf? Kararını sen ver.
Nasıl? Nasıldı başlangıç?
İnanılmaz enerjik başladı. İnanılmaz enerjik. Ders dinleyecek gibi hissetmiyorum şu an. Sanki bir film dizi izleyecek gibi hissediyorum.
Ee, hani
Giriş çok iyi. Hoca akıcı. Hani diksiyonu, Türkçesi zaten düzgün. Bilmiyorum hani dediğim gibi bayağı eğlen- eğlenceli bir tarzı var. Ben sevdim şahsen. Hani oturur dinlerim bunu yani.
Okey, devam edelim.
Dünyayı anlamanı sağlayan sınavlarda fark yaratan ders coğrafyadır. Bu videoda sana orojenezi anlatacağım. Oro, da, jenez, oluşum. Bir kodlamamız vardı, hatırladın mı? Orada niye alabilir miyim? Bir dağ var uzakta. Sen bir jeolog değilsin. Je-
Yani mesela yani yazılımda da biz kendimize küçük küçük kodlar çıkararak öğreniriz. Burada orojenezi kodlayarak, hatta bunu müzikalleştirerek öğrencilerin aklında kalması daha çok sağlanabilir. Mesela benim üniversite hazırlık dönemimde daha çok videolar işte tahtaya yazı yazma şeklinde geçerdi. Ama bu şekilde öğrenciler çok fazla bu sosyal medyada çok fazla kaydırdığı için bir odaklanma sorunu yaşıyorlar. Bu şekilde öğrenciyi konunun içine dahil etme çok daha efektif bir şekilde işleyebilir.
Jeofizik, jeoloji okumuyorsun. O yüzden çok ayrıntılı bilmene gerek yok. Sen üniversite
Bu müzikleştirmeyle ilgili aklıma bir şey geldi. Ee, hani şarkı çok rahat ezberleriz de düz bir metni ezberleyemeyiz ya.
Evet.
Bu müzikleştirmeler çok mantıklı aslında. Güzel yapıyor yani hoca burada.
hazırlanıyorsun. O yüzden sana anlayabileceğin şekilde kolay bir şekilde anlatacağım. Hepsini kodlayacağız, hiç merak etme. Ha, anlamadın mı? Merak etme, anlarsın da anlamasan bile başa sarar sarar izlersin.
Yerin
Burada hocamız öğrenciye hitap ederek yaklaşmış. Espritüelliği olsun, daha böyle görsel öğelerden yararlanması olsun. Dediğim gibi, az önce dediğim gibi film izler gibi izliyorum şu an, dizi izler gibi izliyorum. Bir ders havası vermiyor bana, bir film havası veriyor.
şekillenmesinde iki tane kuvvetimiz var. Bir tanesi iç kuvvetler, diğeri dış kuvvetler. Dış kuvvetler çok sonranın konusu. İç kuvvetlerle şöyle başlayalım. Bakın, iç kuvvet gücünü yerin altından alması lazım. Yani güç mantodan geliyor. Mantodaki konveksiyonel lav hareketlerinden geliyor. Ne demek? Bunu kodlamıştık, hatırlıyorsundur herhalde. Kon ve eksi yönel. Dolar çıkıyordu. Kon artık eksi yönel diyorduk. Yükselim anlamına geliyor. Ya,
Yani mesela yine kodlama üzerinden gidilmiş. Yani dediğim gibi bizim zamanımızda aslında herkes bir şekilde çeşitli yöntemlerle kendi kodlama yöntemlerini kullanıyor. Ama bunu gördüğümüz derslerden, bu videolardan aklımıza çağrıştıracak bir şekilde öğretilmesi çok mantıklı. Çünkü burada çok fazla şey ezberlediğimiz için aslında hangi konu burada neydi aklımıza getirmek zor olabiliyor. Ama bu şekilde çeşitli kodlamalar öğrencinin aklında kalacak şekilde hem görsel bir şekilde desteklenerek sağlanırsa bu tarz derslerde, bütün derslerde aslında çok faydalı olacaktır.
yani magma yükselip yükselip iç kuvvetlerin oluşmasına neden oluyor. İç kuvvetlerin oluşum sürecinde
Hatırlıyor musun sen iç kuvvetleri, dış kuvvetleri?
Yok ya, hiç çalışmamıştım onlara. Ya, coğrafyada ben hani Allah'a emanet gitmiştim biraz.
Kaç yapmıştın?
Ee, hatırlamıyorum da hatam oradaydı galiba T Y T'de. iki bin on sekizde girip beş bin yapmıştım. Akdeniz tıpa girdim. iki bin yirmide girip üç bin yaptım. Marmara tıpa girdim. Öyle karışık oralar biraz.
yer kabuğunda bazı hareketlenmeler oluyor. İşte biz buna tektonik hareketler diyoruz. Bak şimdi burası çok değerli. Tekton dediğinde aklımıza sallanma gelmesi lazım. Tektonu görüyorsun. Ne oldu? Tekton düştü. Ne olacak düşünce? Sallanacağız.
Editler de çok kaliteli.
Tektonik hareketler yerin sallanmasını ifade edecek bize.
Yani burada da aslında kodlamanın yanında bir görsel destek, bir animasyon. Öğretmenimiz de animasyonun içine dahil olmuş, o sallantıyı hissetmiş. Yani bu şekilde yani mesela benim de şu an artık tektonik kelimesini unutmam çok mümkün değil. Muhtemelen hatırlarım ve bu video aklıma gelerek hatırlarım.
İç kuvvetleri neler oluşturuyor? Bir, orojenez, dağ oluşumu. İki, epirojenez, kıta oluşumu. Üç, volkanizma. Dört, depremler. Bugün orojenezi öğreneceğiz. Orojenez.
Dış kuvvetler tarafından taşınan malzemelerin jeosenklinallerde o ne hocam diye soruyorsun, merak etme. Oradaki senklinali az sonra göreceksin. Dış kuvvetler tarafından taşınan malzemelerin
Yani mesela bu da önemli. Aslında bir konu anlatımına geçmişti. Bir tanım yaparken cümlenin içinde öğrencinin aklına gelmeyecek başka bir tanım daha var aslında. Şimdi bu tanımı bilmeden aslında orojenezi anlaması çok da mümkün değil. Ama öğretmenimiz burada buraya da dikkat çekerek tanımın içinde bilinmeyen bir tanımı da anlatarak aslında belki de iki tanımı birden anlatmış olacak. Bu şekilde de konunun pekişmesi daha faydalı olacaktır.
jeosenklinallerde birikmesi ve levhalar tarafından sıkıştırılmasıyla yükselmesi sonucunda dağlarımız oluşuyor bizim. Yani orojenez. Basınca uğrayan bu malzemelerin sertlikleri farklıdır. Bazı yerlerde daha serttir. Sert olduğunda kırılır, kırık dağlarımız oluşur. Bazı yerlerde de arazi yumuşaktır. Bu sefer kırılmaz, kıvrılır ve kıvrım dağlarımız oluşur. Gelin şöyle kırık dağlarını daha yakından inceleyelim. Bakın, arazimiz sert. Sert olduğu için levhalar yandan baskı uyguluyor, kırılıyor.
Ya görsel öğeler çok şey. Kenardan böyle görsel efektlerin gelmesi sürekli. Dağlardan bahsedince hani çok video beni içine çekiyor.
Hı
Normalde asla böyle oturup dört dakika olmuş, dört dakikanın nasıl geçtiğini anlamadım.
hı.
İnanılmaz hızlı bir şekilde geçiyor, inanılmaz akıcı bir şekilde geçiyor. Hocanın üslubu çok samimi. Bir öğretmenden ders dinliyor gibi değil de sanki biri sana bir şey anlatıyor ve ilgiyle onu dinliyormuşsun gibi hissettiriyor. Gerçekten konuya daldım, izliyorum yani şu an.
Hı.
Çizgilerini görüyorsun. Bu arazinin sert olduğunu gösteriyor bize. Yüksekte kalan kısma horst diyoruz. Bak burası önemli. Dikkat etmen gereken bu iki kavram zaten. Yüksekte kalan kısma horst, aşağıda kalan kısma graben diyoruz.
Ben şöyle coğrafyadan çok konu anlatımı okurdum daha çok. Ama dinlemem gerekseydi ve sözel falan yap, yapacak olsaydım. Evet yani bu hoca üzerinden dinlenir gerçekten. Çünkü sıkmıyor ki hani hiç sevmediğim bir dersti kesinlikle buradan dinlemeye çalışırdım.
Şimdi bunu karıştırırsın. Hiç merak etme. Güzelce kodlayacağız seninle. Karıştırımcılar, şimdi sizin için kodlayalım bunu. Horse, horse, horse. Yukarıda. Yani atın üstündeyim bakın. Bir de ne var? Grabenler var.
Tamam, ben bunu unutmam artık.
Garibanlar da aşağıda. Horse yukarıda, garibanlar aşağıda. Garibanlar da aşağıda.
Bu kodlamalar çok hoşuma gitti. Hem görsel olarak hem kelime olarak kodlanması. Çünkü biz özellikle Z kuşağı olarak çok hızlı content tüketiyoruz ve hiçbir aklımızda kalmıyor. Ya bilgi verilirken bunun hem görsel hem işitsel olarak kodlanması çok önemli. Hem dil olarak da kodlanıyor. Bu çünkü özellikle bizim için, Z kuşağı için çok önemli bir şey. Günde çok fazla binlerce belki de içerik tüketiyoruz ve bu bizim aklımızda kalmıyor. Bu tarz hem görsel hem işitsel olarak kodlanması aklımızda çok farklı bir yer edinmesini sağlıyor. Ve bu bence çok faydalı olacaktır öğrenciler için.
Garibanlar da aşağıda. Horst yukarıda, garibanlar aşağıda.
Yani çok mantıklı bir kodlama. Bunu başka bir şekilde nasıl bu kadar net kodlanır bilmiyorum ama hani atın üstünde atı katmak, görselle desteklemek hem eğlenceli hem de bir öğrenci bunu kolay kolay unutmaz. Bence çok efektif bir ders anlatımı olmuş.
Bu tarz peki kodlamalar, şimdi sen de yazılımcısın.
Şimdi geldik
Kod, kodlama, hani böyle kodlamanın mantığı acaba oradan mı geliyor? Yani hoca diyor ya, kodlayarak size bunu yapacağım. Sizdeki dinamikler de bunun gibi mi?
Yani bizi buna benzer dinamikler var evet, hani A'yı B ile eşleştirip de onların onların birbirine eşit davranmak. Hani işte horse'da horse dedi falan filan, işte garibana graben falan filan. Bunların her biri bir kodlama. Bu eşleştirme bizim de kullandığımız bir teknik. Tabii ki bunlardan biri sadece.
Ya bu şekilde de sizin aklınızda da kalıyor muydu?
Ha, ez- ezber tekniği olarak.
Kalıyor mu?
Ben bunu biyolojide çok kullanıyordum böyle şeyleri. Matematik, fizikte çok ezber yapmıyordum aslında. Formüllerin mantığını anlamaya yönelik çalışıyordum. Ama mesela biyolojide ezber yapmam gerektiğinde, sonra terk ettiğim tıplarda falan. Evet, bunları kullanıyorduk yani. Hocalarımız da çok kullanıyordu bu arada. Hani o tıp fakültesi dekanı gelip size kodlayarak bir şey anlatabilir yani. Bu kullanılır bunlar.
yumuşak araziye. Yumuşak arazide biraz daha farklı. Sen yumuşak bir araziyi sıkıştırırsan kıvrılır. İşte kıvrım dağlarımız böyle oluşuyor. Yüksekte kalan kısma antiklinal diyoruz. Alçakta kalan kısma senklinal. Hani başta demiştim ya senklinali anlatacağım sana diye. Tam olarak burada anlatacağım ama bundan önce şöyle bunların kodlamasını yapalım. Sen şimdi hepsini karıştırırsın. Karıştırmadan güzelce zihnine yazalım bunları. Antiklinal, senklinal. Anneler nasıldır? Her zaman yukarıdadır değil mi? Sen, sen her zaman aşağıda duracaksın. Antiklinal yüksekteki, senklinal aşağıdaki.
Evet anne, sen her zaman yukarıdasın. Sen başımın tacısın, ben her zaman aşağıdayım.
Bu terimleri kodladığım şekilde öğrenirsen hiç sorun yaşamayacaksın, merak etme. Ama bir dakika, bitirmeden çok önemli bir kodlama daha vereceğim sana. Aramızda kalsın. B C K Y G P. Ne demek? Bilene coğrafya kolay yoldan gelen puandır. Ha, bu o kadar da önemli değildi, şaka yaptım. Kendine ve yaşadığın dünyaya güzel bak. Hoşça kal.
Evet. Nasıldı? Nasıl buldun genel olarak değerlendirecek olursan?
Yani bir kere dediğim gibi yani kodlama mantığından gitmek ama yani sadece kodlamak da değil. Bunu eğlenceli, görsel ve mantıklı şekilde kodlarsa, yani kodlaması çok daha efektif olduğunu düşünüyorum ben.
altı dakika geçti. Nasıl geçtiğini anlamadım. Özellikle şeyler çok yoğun. Tam böyle dikkatim kaçacağı anda görsel bir öğe çıkıyor karşıma. Az önceki polis sireni gibi.
Veya kodlamanın animasyonları gibi.
Hocamızın ritmi çok güzel ve dediğim gibi konseptleri yayıyor, ritminin içine yayıyor konseptleri. Ben bunu çok sevdim. Ve bir de hani bir kodlama vereceğim diyor mesela ama söyle, söylemiyor sadece. Bir görsel olarak gösteriyor, bir kelimeyle bağdaştırıyor. Hani işte görsel zeka varsa oradan çıkarır. Ne bileyim kelimelerden anlayan biri varsa oradan çıkarır.
Bunu tahta üzerinden kalemle anlatıyordu bizim zamanımızda öğretmenlerimiz. Yani tabii ki yine bir şekilde anlıyorduk ama bu kadar efektif olmuyordu. Çok fazla konu var, çok fazla çeşitli terim var. Bu şekilde kodlayarak anlatılması öğrencilerin kafasına yerleşmesinde çok daha efektif olacağını düşünüyorum ben.
Animasyonlar beni videonun içinde tutmayı başarıyor. Dikkatimin kaybolmasını çok fazla engelliyor.
Neler aklında kaldı şu an altı dakikalık videoda?
Sen aşağıda, anne, an, o yukarıda. Ya bu kelimeleri şimdi tamamen ezberlememiş olsam da aklımda hani gördüğüm anda aa evet bu buydu diyebileceğim bir şey oluştu.
Ya belgesel tadında bir anlatım olmuş. Hani e, gerek ki editleri olsun, o işte yukarıdan taşlar düşüyor ediyor falan, hocamızın sunumu olsun, görseller, ritim. Hani bir Nat Geo benzeri bir şey yapılmış.
Öğrencilerin çalışmak için kısıtlı bir zamanı var ve çok fazla konu var. Böyle bütün terimleri tek tek çalışarak hafızasına atması öğrencilerin biraz zor.
Horst ve Graben gibi. Garibandan aşağıda Horst, yukarıda Horst'la. Dağa tırmanıldı. Bir şarkı söylendi. Orojen. O da aklımda kaldı.
Ben bazen belgesel izleyerek uyurum. Sınava hazırlanıyor olsaydım bunları izleyerek uyurdum yani.
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
İyi anlamda hani uyurdum, hani gece yatarken bunu açardım mesela ben rastgele bir şey izleyeceğimi öğrenirdim yani. O yönden belki daha da iyi yapardım, kim bilir.
Anladım.
Bu şekilde hem görsel bir şekilde de anlatım sağlanırsa öğrencilerin kodlamasında da faydalı olacaktır.
Görsel olarak ve işitsel olarak çok güzel desteklenmiş ve akılda kalıcı videolar üretmeyi başarmışlar. Çok başarılı videoydu bence.
Beğendin yani.
Bayağı beğendim.
Bir de yine şeye de aslında bir benzerlik var gibi kodlamada da, yani yazılımda da kodlamayı da bu şekilde eğlenceli anlatan, değil mi? Yeni yeni yapılar çıkıyor. Karmaşık bir şeyi eğer eğlenceli bir şekilde anlatırsan çocuklar daha iyi aslında öğreniyor. Ona da benzerlik var. Burada da aslında mesela sen ne dedin? Sayısalım ama coğrafyada bir şeyler öğrenmem lazım. Bu anlatım, prodüksiyon akılda kalıcı bir şekilde aslında yapılıyor.
Evet öyle, hani diyorum ya, hani mesela matematik ve fizikte mesela şunu demiştim az önce, hani formül ezberleyemiyordum. Ezberlemiyordum çünkü ezberleyemiyordum. Ezberleme yapabilen biri olamadım hiçbir zaman. Ama bunun gibi şeyler bana çok yardımcı oluyordu. Harbiden ilacım oluyordu yani. Bunu Türkçe'de çok kullanmıştım. Ee, coğrafyanın işte soru sayısı az olduğu için sayısalda çok şey yapmamıştım ama böyle bir şey elimde olsaydı bakardım tabii ki.
Yani bir konuya bir saat ayırması gerekirken bu şekilde belki tek bir izleyişte, beş dakikalık bir videoda bir saatte çalışması gereken bir konuyu anlayabilecek. Bu belki bir konu için çok bir kazanım gibi gelmeyebilir ama çok fazla konu olduğunu düşünürsek rakiplerinin de bu şekilde e, önüne geçmesini sağlayabilir öğrenciler. Benim de şimdi üniversiteye hazırlanan bir kuzenim var. Ona da mutlaka üç dört beş All Star'ı önereceğim.
Çok teşekkürler yorumlar için. Yorumlar
Rica ederim.
Ben teşekkür ederim.
için, değerli yorumlar için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Siz de.
Görüşmek üzere.